Hutbe-i Şamiye'de geçen bir ifade. Said Nursi bir fabrika örneği kullanır. Ve heyeti içtimaiye, heyeti içtimai İslamiye'ye baktığım zaman diyor, çok çark ve dolapları bulunan bir fabrikaya benzetiyorum. Benim o özetteki bölümdeki fabrika oradan geliyor. Yani heyeti içtimai İslamiye'ye baktığımız zaman çok çark ve dolapları bulunan bir fabrika. O halde buradan ne ortaya çıkar? Fabrikayı bugün hepimiz biliyoruz artık. Yani sanayileşmeyle beraber son 200 yıldır hayatımızda olan bir şey. Fabrikada ne vardır? Farklı çarklar vardır, farklı bölümleri vardır. Ama oradan çıkan bir ürün vardır. Bütün o çarklar, bütün o bölümler bir ürüne hizmet eder, bir neticeye hizmet eder. Buradan ne çıkar o zaman? Her bir dini grup kendisini bir çark gibi görmeli. Yani o büyük heyeti içtimai İslamiye'nin içerisinde bir çarkız. Hakikatin bir yönünü belki temsil ediyoruz veya farklı yönleriyle kuşatıyoruz. Hakikatin, ki yine Risale'de bununla ilgili var, alıntılarımızda da var. O hakikatin bütününü kuşatma noktasında biz bir yönünü temsil ediyoruz diye düşünüp kendimizi tamamen bir tek başına fabrika gibi görmemek gerekiyor. Veya bazısının çarkı küçükse sen niye küçük çarksın, sen niye büyüksün diye girmemek gerekiyor. O halde sonuç ne çıkar buradan? Şöyle söylüyor. Ey dini cemaatler, maksadımız dini cemaatler maksatta ittifak etmelidir. Mesalikte ve meşreplerde ittihat mümkün değildir. Mümkün olmadığı gibi diyor, caiz de değildir. Yani herkes benim gibi düşünsün, herkes benim gibi ibadet etsin, herkes benim gibi hizmet etsin. Böyle bir dünya yok. Bu fıtri değil. O halde ne olacak? Farklı anlayışlara, farklı yorumlara. Tabi burada ihtilafın sınırını bugün kardeşlerle de yine konuştuk. Bazen şöyle bir şey oluyor ama haksızlık yapıyorsa, haksızlık karşısında susan dil, dilsiz şeytandır. Susmamak gerekir. Onu da söylemek gerekir. İşte bunun da ölçüsünü vermiş. Malum biraz önce karşımıza çıktı. Müfti ümmete, ulemaya havale etmek. Yani bu konuda ne diyorsunuz? Bunların bir yanlışı varsa, İslam düşüncesi içerisinde, İslam düşüncesine, o umumi geleneğe, ehl-i sünnet ve cemaat geleneğine bir muhalefeti varsa buna da tepki koymak. Ama bir takım farklı uygulamalardan dolayı da insanları hemen tekfir etmemek lazım. Peki bunun zıttı olan nedir? Hemen menfi ihtilafı da burada değinmiş olalım. Aynı bölümde Said Nursi şunu söylüyor. Yani hadisteki ihtilaf müsbet ihtilaftır dedikten sonra diyor ki şöyle, ama menfi ihtilaf ise ki garazkarane, adavetkarane birbirinin tahribine çalışmaktır. Hadisin nazarında merduttur. Menfi ihtilaf bunun tam zıttında olan bir şey var. İki tane kavram söyledi. Bir garazkarlık, iki adavet. Birbirinin tahribine çalışmaktır. Şimdi baştan itibaren söylediğimiz bölümlerle düşünürsek, bir kişi kendi mesleğinin muhabbetiyle hareket ediyorsa adavet ve tarafkirlik içerisinde değildir. Ama kendi mesleğinin muhabbetiyle hareket etmiyorsa başkalarının adaveti ve garazkarlığı üzerinden kendi mesleğini tanımlıyordur. Ve bu ümmet nazarında da merduttur. Şimdi bunun mezhepsel bir ifadesini yine Risale-i Nur'dan bulalım.
29. mektup Telvihat-ı Tis'a Risalesinde bir sual var. Zemahşeri, Mutezile mezhebinin imamı, Mutezile mezhebinden olan birisi. Ama Ehl-i Sünnet vel Cemaat uleması Zemahşeri'yi çok tenkit etmiyor. Hatta onun için kurtuluş yolu arıyor. Ama Mutezile noktasında da müfrit olan birisi. Yani daha doğrusu müfrit olan derken yani gerçekten onu savunuyor yani ciddi ciddi Mutezile yani. Ama ondan daha düşük seviyede muhalefeti olanlar var. Onları çok aşağı görüyor Ehl-i Sünnet. Onları daha çok tekfir ediyor. Daha çok onların aleyhine. Niye diyor? Orada üstadın önemli bir tespiti var. Zemahşeri mesleğini hak olarak gördüğü için o hak mesleğinin muhabbetiyle hareket ediyor. Ve o hak mesleğinin muhabbetinden dolayı ehli sünnetle bir tersliği var, bir zıtlığı var. Ama diğerleri mesleğinin muhabbetinden değil, ehli sünnetin geniş düsturlarını, dar akılları almadığı için muhalefet ediyorlar. Temelde ne var? Adavet ve garazkarlık var. Onu anlayamadığınız için, ona ulaşamadığınız için o yüksek fikre ne yapıyorsunuz? Muhalefet ediyorsunuz. Bu da diyor ki menfi ihtilaftır ve hadisin nazarında merduttur. İşte burada o zaman karşımıza ne çıkar? Menfi ihtilaf içerisinde garaz, düşmanlık, tarafgirlik ve kutuplaşmayı barındırdığını söyleyelim. Ve burada bütünleşelim diye tek tip olalım, herkes bize benzesin dediğimiz anda yine menfi ihtilafa düşmüş oluruz. Onu da söyleyelim.